Olamaz. Birisi bana konum attı. Bir ihbar bulunacakmış. Yine bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Hemen oraya gitmem lazım. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Zaten çok uzakta değil. Az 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 ileride. Bir ihbar falan oluyor. Hemen hemen bir şeyler falan oluyor. Yine bir şeyler çıkmış. Şey şey diye bir yani yani şey hemen bir şeyler çıkmış. Hemen oraya yetişmem lazım. Konum attı bana. Hemen oraya gitmem lazım. Çabuk. Ay sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir beğeni butonunuzu alırım. Şimdi videomuza devam edelim. Evet çabuk. Heh, neresiydi? Burası mı? Bakayım. Evet. Konum buraya gösteriyor. Konum tam da buraya gösteriyor. Evet burası. Geldim. Ne oluyor ki? Geldim çabuk çabuk. Ne oluyor acaba? Neden beni buraya çağırdı? Ne oluyor?
Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good to see you.
Ha, sen mi beni buraya çağırdın?
So good.
Neden?
All good.
Neymar falan da buradaymış galiba. Neymar gel.
What we waiting for?
Neymar nerede?
Magellan Island.
Geldi. He. Neymar gel.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Neymar gel. Geliyorum geliyorum.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Ne oldu ki? Beni neden çağırdınız? Bir, bir operasyon bir operasyon vakti. Yani bir şeyler operasyon vakti, hemen oraya gitmemiz lazım.
That wasn't that motherfucker who took the bike that S N five oh thing with the tattoo on his face and shit?
Tamam hemen gideriz o zaman. Yine bir şeyler oluyor galiba. Evet bir şeyler oluyor.
Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Tamam hemen gidelim o zaman. Rahatsın değil mi arkada? Rahatım rahatım.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this...
Evet. Sakin ol. Sakin ol Neymar'cığım.
Hey, get back on.
Geldik sayılır. Burası mı? Evet buralar. Şuradan döneceksin. Ya tamam. Zaten zaten haritada tamam. Burası mı? Evet burası. Dur bakalım burada ne, ne olaylar dönüyormuş.
The bike should be in one of the lockups down here. Should be the story of your life, asshole.
Gel bakalım Neymar bakalım burada ne, ne olaylar dönüyormuş.
Do as I do, nigga.
Tamam. Gel bakalım. Ne oluyor be?
This crazy motherfucker wants something.
Bismillah, bu ne lan böyle?
Hey, what's up, homie? You all right?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
No, wait, wait, wait on me!
Görüyorum.
Motherfucker, tackle ain't you?
İçmiş galiba. Abicim ben ya.
Uh, I thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Artistlik yapma, böyle yumruğu çakarız işte.
Drunk ass nigga. Be cool, nigga.
Aha. Bunlar da kim? Allah Allah. Kim acaba bunlar?
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch. Man, I don't like this shit one bit.
Neymar sana söyleyeyim, burada çatışma çıkar. Doğru söylüyorsun kanka, burada çatışma çıkar. Çıkar evet.
Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit. Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Ya biz buraya ne için geldik? Ne bileyim ben de ne için geldik.
Just a routine lick, dog. Shit, beating Vago do to me?
Allah Allah.
This a shady ass ass. Shit, We in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach.
Geldim, beni bekle.
You should know a block makes a difference.
Nereye? Buraya mı açacağız? Nereye?
Hey, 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 hold up.
Buraya açacağız galiba.
One of these locked up.
İyi tamam, hadi açalım o zaman. Barajı aldım.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Arkadan birileri geliyor.
No shit, nigga.
Emin misin kanka? Bak geliyorlar.
Hola, amigos. Hola, S A. You sure there's not no creep up in here, man? Yeah. You saw this motherfucker?
Kanka!
Oh, oh, vamos, motherfucker.
Kanka kendini kolla.
Man, stop being a pussy in here.
Kendini kolla kanka.
Grab it.
Tamam kanka sen de.
Peace out, little homie.
Şuraya.
Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover.
Öldüm ya.
Find your bitch ass some cover.
Evet devam ediyoruz. Tekrardan doğduk.
Get out here, man. Shit about to get real. Shit, on your left.
Tamam bunu da hallettik. Bunu da şöyle, bunu da.
Motherfuckers got us closed in here. Get in behind that truck, homie. Motherfuckers on the scaffold is on me. Shoot up that cannon.
Başka nerede var be? Heh. Hmm.
Now look what you gone and done. Follow me. Let's get through this.
Evet büyük çatışma.
Man, what's a few more of these motherfuckers? So much for legit work. Up there, shoot that nigga. Smoke his ass. Over there, they coming out that door. Ah! Some more of them niggas.
Oha! Allah!
They trying to build, get in that ride.
Kanka iyi misin? İyiyim kanka sen. Ben iyiyim zaten.
Light them niggas up.
Allah! Kanka yanıyor kanka.
Ooh, you deadly motherfucker.
Kanka kaç şuradan. Allah yanıyorum. Allah!
Man, we only came here for a bike.
Tamamdır, adamları hallettik. Çabuk. Ne oluyor be?
Man, we'll get cool.
Kaçıyor kaçıyor. Nerede kanka?
We really gonna refront all this bullshit.
Kaçtı bile kaçtı. Hani nerede? Atla motora çabuk. Tamam. Çabuk çabuk atla motora hadi. Nerede kaçıyor bak orada. Nerede?
Motherfucker, why we have to cop all them?
Dön şuradan görürsün. Nerede be?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did. Yeah, but you started this shit, stupid.
Hani nerede?
We want the bike.
Kaçıyor orada.
Another crack is better than nothing.
Tamam gördüm. Aha.
We want your bike, bitch.
Pot.
Shoot that motherfucker.
Teslim ol. İşte hallettim.
We got it.
Aferin kanka.
Dog, we gotta lay low.
Oğlum sen bana aferin mi diyorsun?
Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
İn hadi in. Aldım motoru.
All right, drive safe.
Bu motor sende. Ben hadi ben gidiyorum. Tamam. Bak sakın motorumu çalayım deme. Motorumu vereceğim bana. Tamam tamam veririm ya. O kadar da önemli mi motorun? Tabii ya çok iyi. Ben o motoru seviyorum.
What would you do? What would you do? What
Evet geldim suya. Oo kanka sen gelmişsin bile.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Oo ben senden daha çabuk gelmişsin. Bak motorun.
Psychopath.
Bak senin motorun burada.
Finally fucking lost.
Motoruna bir şey yapmadım. Eyvallah eyvallah da.
Yeah, me, homie.
Heh tamam motorum da orada. İşte bu görev başarılı. Oh be gece. Kanka ne yapıyorsun kanka? Selam bile vermiyor.
Why you bumping into me?
Kanka ne yapıyorsun? Kanka kaçma kanka. Kanka kaçma.
You hiding I like that.
Kanka kaçma.